Herkese merhaba. Bugün evde Montessori eğitiminde anne ve babaların rolünü konuşacağız. Montessori yaklaşımında ebeveynler sadece öğretici değil, aynı zamanda bir rehber ve gözlemcidir. Çocuklarımızın doğuştan gelen merakını, keşfetme isteğini ve öğrenme sürecini en iyi şekilde desteklemek için nasıl davranmamız gerektiğini birlikte inceleyeceğiz. Şimdi, ebeveyn olarak bu yolculukta nasıl bir rol üstlenmemiz gerektiğini keşfetmeye başlayalım. 1. Rol model olmak. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Çocuklar öğrenirken bizi izliyorlar. Yani biz onların ilk ve en önemli rol modelleriyiz. Eğer bir davranışı öğrenmelerini istiyorsak, önce biz bunu onlara göstermeliyiz. Mesela oyuncaklarını toplamalarını istiyorsak, önce bunu nasıl yapmaları gerektiğini onlara gösterebiliriz. Hadi oyuncakları yerlerine birlikte koyalım diyerek başlayabiliriz. Onlar bizi izledikçe ve taklit ettikçe zamanla bu davranış alışkanlık haline gelir. Bir başka örnek yemek hazırlama süreci olabilir. Küçük bir sandviç yapıyorsunuz diyelim. Ekmekleri yerleştirin, malzemeleri sırayla koyun ve çocuğunuza da bir görev verin. Mesela peyniri sen koyar mısın diyebilirsiniz. Böylece sadece yemek yapmayı değil, aynı zamanda sorumluluk almayı da öğrenir. 2. İlgi alanlarını keşfetmek ve desteklemek. Her çocuk farklıdır. Bazıları doğayı sever, bazıları ise boyama yapmaktan hoşlanır. Çocuğunuzun ilgi alanlarını keşfetmek ve onları desteklemek Montessori eğitiminde çok önemlidir. Örneğin, çocuğunuz hayvanlara ilgi duyuyorsa onu bir hayvanat bahçesine götürerek ilgisini pekiştirebilirsiniz. Eğer çocuğunuz sanatla ilgileniyorsa onun için bir boyama köşesi hazırlayabilirsiniz. Sadece birkaç renk boya ve kağıt bile yeterli. Hadi birlikte bir resim yapalım dediğinizde bu onların yaratıcılığını geliştirecek harika bir fırsat olur. İlgi alanlarını desteklemek çocuğunuzu hem mutlu eder hem de öğrenme sürecini eğlenceli hale getirir. 3. Zaman tanımak ve sabırlı olmak. Bir diğer önemli nokta ise çocuklarımıza zaman tanımak. Modern yaşamın hızlı temposu bazen çocuklarımızı da etkiliyor. Ancak Montessori eğitiminde çocukların kendi hızlarında öğrenmelerine izin vermek çok önemlidir. Mesela bir yapboz yapmaya çalışan çocuğunuzu düşünün. O parçayı yerine yerleştirmek için uzun süre uğraşıyor olabilir. Böyle bir durumda hemen yardım etmek yerine bekleyin. Göreceksiniz, başardığında yüzündeki mutluluk her şeye değer. Bu süreç onların problem çözme ve sabır becerilerini geliştirir.
4. Bağımsızlıklarını desteklemek. Montessori felsefesinin belki de en temel ilkelerinden biri çocukların bağımsızlık kazanmalarını sağlamaktır. Bunun için evde basit düzenlemeler yapabilirsiniz. Örneğin çocuğunuzun kendi kıyafetlerini seçip giyebilmesi için bir askılığı onun boyuna uygun şekilde ayarlayın. Bir başka örnek de yemek hazırlığı olabilir. Dolaplara çocuklar için küçük boyutlu tabaklar, bardaklar koyun. Kahvaltıda tabağını kendisinin almasına izin verin. Bu tür küçük dokunuşlar onların özgüvenini artırır ve ben yapabiliyorum duygusunu pekiştirir. 5. Düzeni ve organizasyonu öğretmek. Montessori eğitiminde düzenli bir ortam çocuğun gelişimi için çok önemlidir. Çocuğunuzun odasını düzenlerken oyuncakları açık kutularda saklayabilir ve her şeyin bir yeri olduğunu öğretebilirsiniz. Mesela bloklar bu kutuya, kitaplar şu rafta diyebilirsiniz. Çocuğunuz bu düzeni öğrendiğinde oynadıktan sonra oyuncaklarını yerine koymayı alışkanlık haline getirecektir. Bu hem onların sorumluluk bilincini geliştirir hem de zihinsel olarak daha huzurlu hissetmelerini sağlar. 6. Konsantrasyona saygı göstermek. Son olarak çocuğunuz bir aktiviteye dalmışken ona saygı göstermek çok önemli. Diyelim ki çocuğunuz resim yapıyor. Onun konsantrasyonunu bozacak sorular sormaktan veya müdahale etmekten kaçının. "Neden bu rengi seçtin?" gibi bir soru bile dikkatini dağıtabilir. Bunun yerine resmini bitirip size gösterdiğinde ilgilendiğinizi belli edin. Konsantrasyon öğrenmenin temel taşlarından biridir. Çocuğunuzun bu derin odaklanma anlarını destekleyerek öğrenme sürecinden daha fazla keyif almasını sağlayabilirsiniz. Evet, Montessori eğitiminde ebeveynler olarak bizim görevimiz bir öğretmen gibi değil, bir rehber gibi davranmaktır. Çocuğumuza sabırla yaklaşmak, onları gözlemlemek ve desteklemek bu sürecin en önemli parçalarıdır. Unutmayın, her çocuk bir bireydir ve bu yolculukta bize düşen, onların potansiyellerini keşfetmelerine yardımcı olmaktır. Çocuklarımızla birlikte öğrenmek, onların büyümesini izlemek kadar güzel bir şey var mı? Montessori felsefesi tam da bunu mümkün kılıyor. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.